Hepinize yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün oyunun en kolay şampiyonu Master Yi'yi çekeceğim size. İnşallah oyunu kazanırım. Çünkü bundan önceki bir elde rank 1'diydim. Lan herif bir küfrediyor, bir küfrediyor var ya. Bir de gitmiş Allah'ın keli. İki tane mid lane'e gitmişler. İki kişi. Salak Yasuo ikisini de tokatlıyor. Sonra da küfrediyor. Lan bizim ne suçumuz var manyak. Ben tabi onda da kayıttaydım. Ama o kaydı çöp attım tabi. <laughs> Ne? Bunu bütün YouTuber'lar yapıyor. Hayırdır? Evet. İnşallah buraya da bugün alacağız. Çarpı atalım. Al işte. Canı kaç Yasuo'nun? Oo, Yasuo. Beleş. <laughs> Oh, İlk defa bu kadar beleş bir kill aldım ya. Vallahi ilk defa bu kadar beleş bir kill aldım. Bu kadar. Yani çok şanslıyım. Nasıl ama aldım. <laughs> Allah ben böyle düşünmüyordum. Neyse. Hiç görmemiş gibi yapma. Evet, hiç görmedim. Ne var? Evet. O benim ormanıma girmeyi düşünüyor değil mi? Vallahi Yasuo canım düşerse senin Azrail'inim. Heh, cine bak. Oğlum manyak mısın cin? Lan oğlum bir şey alamadık ya. Ya o salak cin ne yaptığını sanıyor? Lux ne yapıyor? Oğlum ben vurayım lan. Lan Red bir yürü git oğlum. Ormancıları kapıştırıyorsun. Ezreal'ın da canı azmış. Oğlum ne oluyor lan bu oyunda? Çok garip şeyler oluyor ha. <laughs> Dal bakayım Master yeğenim.
Ya Try sen manyak mısın ya? Oğlum bunu sadece bana mı yapıyorlar ya? Önceki elde yaptılar. Turay senden intikamımı alacağım lan ben. Allah'ın kel. Bekle lan sen bekle. Bekle oyun sonu güçlenince seninle görüşeceğiz. Buradan da gelmesin hele manyak. Vergandan ben sana. Al işte öldüm. Oğlum ne bitmez golemmiş ya. Ben de gelin mi? Bir dakika canımı doldurayım. Herifler kule altında. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Öldü. <laughs> Herifi öldürttürdük. Bunu alırsam kendimle gurur duyarım. Hadi oğlum hadi. Hadi birisi gelmeden çabuk ol. Hadi. Kalbim küt küt atmaya başladı. Bunu alıp hemen flash'la kaçacağım. Sıra gelir mi ya? Şunu alayım mı? Ha, hemen can. Can can can. Ben base atacağım ya. Hiç uğraşmayacağım. Lan Shyvana ne yapıyorsun ya ormanımı? Tamam şimdi. Oğlum kastırmayın lan herifleri. Aha bir dakika lan oğlum pink. Ağzını yüzünü kırarım seni. Yakalar mıyım lan? Neredesin cin? Yakalayamadım. Herif kule altına kaçmış. Meyvesini bile yemiş. Akıllı. Troll nerede ya? Hiç gözükmüyor. Fize ağzını kırarım ha. Bunu çalmayı düşünüyor.
Ya ben takımıma güzel güzel getirdim. Ama bir kilim var sadece. Bir dakika kardeşim, geleceğim sana. Nasıl ya? Siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ignite'la mı girdin lan Ezreal? Vurdu lan oğlum. Nasıl doç attım ama. Yuh lan, bu herif nasıl aldı? Ben alayım lan. Kilomda kaldı. Geliyor. Abi şunu da bak ha. Şimdi Wild Rift videoları neden gelmiyor? Lan ben bayağı uzun süredir konuşmuyorum ha, videoda olduğumu unutmuşum. Şimdi Wild Rift videoları neden gelmiyor? Bir kere yani meşgulüm lan, ben meşgul olamaz mıyım? Ya cin senin vuruşuna var ya. Dalıyoruz mu? Ayağımın ucu çizgide. <laughs> Gel buraya hadi. <laughs> Neyse. Ya dalsam mı diye düşünüyorum da çok stun var oğlum, bu ne? Ben öldüm ki zaten. Dalsak alır mıyız ya? Dalıyoruz lan. Dalıyoruz lan. Hop. Benim sayemde bir kill aldılar ama kalbim küt küt atıyor, elim titriyor. Oha, 3 tane asistim varmış. Hemen şu etrafı hemen bir alıyoruz. Hayvan gibi vuruyor mu?
Yasuo'yu kastırdınız mı lan? 2-3'müş herif. İyi. Dal lan alırsın onu. Oğlum Try nerede lan? Ben Try uzun zamandır görmüyorum ha. Lan oğlum oha kasma bak. Ben base'den statik hançerimi alıp geliyorum. O zaman dalarız bu heriflere. İçlerinden geçeriz. Oh, study de çıktım. Şimdi gelin oğlum. Ayakkabıyı da bastım. Ultiyi basayım. Ultiyi de bastım lan hadi sizin için. Oğlum aldım mı lan? Alamadım. Lan Try'a bak. Dalın bakayım siz o Try'a. Oğlum bana da kill salın lan. 4 tane asistim var. Her şeyimi kullanıyorum kullanıyorum. Ben hiçbir şey alamıyorum. Oh be, sonunda bir kill. Ah vallahi. <laughs> Kill'e hasret kalmışım. Kule var mı orada? Yok. Yarın lan. Yarın. Dur bir dakika, o öldü değil mi? Ben hemen şunu buff'ını alayım. Oo bir de var. Of ya var ya. Tıra yeğenim. Kaçırdım buff'ı. Hop. Şunu da alır mıyım lan? Alırım alırım. Çarpım da var. Oh ayakkabım da geldi. At çarpı. <laughs> Try kusura bakma. <laughs> Nasıl herif bekledim. Yuh lan. Tamam abilerim abilerim. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Şuradan şunu azıcık vurayım. Gelmeyin lan. Oğlum barona dalmamız lazım. Çarpımı attım. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Onu da ben. Tüh alamadım. Oh be sonunda. Böyle güzel killer gelmeye başladı. Bakalım.
Bakayım, evet kayıt devam ediyor. Bu bayağı uzun bir oyun oldu ha. Benim ömrüm gitti diye düşünüyorum ben şu an. Çok iyi oyun oluyor. Ama azıcık kule açmam lazım gerçekten. Oyunu ben uzun zamandır antrenman modunda oynuyorum. Çok ping var diye. İyi düzeltmişler azıcık yine de. Atak. Orada orada. Orada lan, dalınsanız oğlum. Niye? Abi item almaya git. Şuraya geçebiliyor mu? Geçiyorum. Alır mıyız lan biz bunu kule altı? Yok. Alamayız. Çık çık. Tıra gelir bizi doğrar. Bak bak Lux'a bak. Ben tek başıma dalıyorum lan. Hadi bakayım. Bayağı dövdüm herifleri. Bir kill alır mıyım? Yok. İkisini de temizlemişler zaten. Oğlum 8 asist ne lan? Dur ben şurada bir base koyayım. Bayağı bir güçlenip geri geleyim. Tam full build oluyorum. Oğlum barona dalın barona. Neyin kafası? Benim pingime ses vereceksiniz. Hadi bakalım. Ping. Oğlum. Aha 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 aha. Aha alın oğlum onu. Alın alın alın. Onu ben aldım değil mi? Oo, bayağı iyi kastık ha. Dur dur dur. Aha try ölü var lan. Lan oğlum nereye atıyorsun lan? Şuradan biliyorsun alır. Kuleyi al. Al. Al sen kuleyi. Try yokken ormanını bir toplayak ya. Çocuk çok kirli. Kurtlarını da alırım. <laughs> Bir dakika kardeşim, geliyorum. Bakın gördüğünüz gibi oyun 15 dakika sürdü. Sayılır. Lan ping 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 gözünün yağını yiyeyim, yapma ya. Lan oğlum nereye gidiyorum lan ben? Of, öldüm kesin. Kesin öldüm. Bari dalayım lan. Ne oluyor lan? Oo, ben bayağı bir gitmişim. Şuna bak. Aha aha aha. Ya ping ping gözünün yağını yiyeyim. Niye böyle yapıyorsun ya? Lan oğlum bana geldi ya. Ya sizin ben var ya. Ne lan? Ne lan? Ne? Heh. Al. Bak sen de gel. Ya bir çarpımı atayım ben. Hop şöyle. Gel lan gel. O lan. Sen alırsın onu. Aldım lan. Yasuo var. Base atıp item alsam mı acaba? Lan oğlum ben nereye gidiyorum ya? Hop. Hop hop hop. <laughs> Gördüğünüz gibi mis gibi oyun ve videom da mis gibi oldu vallahi. Uzun süredir böyle video çekmiyordum. Artı 20 Blue Mod artı 23 çok iyi, çok iyi, vallahi çok iyi. Continue. İnşallah videoda bir sıkıntı yoktur ya. Kim MVP? Aynen. Oo, bana bir iki tane beğeni gelmiş lan. 3 2 3 2 tane. Türk yoktu herhalde. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bu arada videolar gelecek ha. Abone olmayı unutmayın. Like atın.